Selamünaleyküm arkadaşlar. Gel, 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 gel. Gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. <laughs> Nasıl geliyorlar? Gel. Ben biraz ekmek vereyim bunlara da. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Civcivler ekmeği seviyorlar. Hava da iyi bugün maşallah. Saldık bunları da. Bunlar da böyle büyüyecekler inşallah. Kepçe de burada bizi bekliyor. Kepçe. Ne yapıyorsun oğlum? Hı, Rambo da geldi. Rambo, geldin mi oğlum? Geldin mi Tosunum? Ne oldu ya? Civcivlerimize ekmek verdik. Bir tarafında da bu bekliyor. Benim çobanlar fena ya. Hı. Rambo. Babacığım. Tavuklarımızın bekçileri çok fena.
<coughs> Şila. Kızım. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kızım? Nasılsın kızım? İyi misin babam? He? Bebişim? Bunlar da dışarıda bekliyorlar. Kızıma doğumhane yaptı babası. Değil mi kızım? Uy, çok yaşa. Kızıma dün doğumhane yaptım arkadaşlar. Şimdi bir on günümüz falan kaldı ya. Hazırlık yaptım ona. Dur orayı da göstereyim size hatta. Şimdi bunlar toprakta doğurmayı seviyorlar. Öyle betonda falan iyi olmuyor. Ona özel bir yer yaptım. Dün bayağı bir uğraştım ona. Şu şekilde kapadım buraları. Böyle. Ondülinler vardı. Şöyle şu uzaktan göstereyim. Şöyle kapadım burayı. Önüne bir tane set yaptım. Ondan sonra buraya, bu alanı da toprak doldurdum. Böyle. Şimdi burada doğumunu yaptıracağım ona. Hem rüzgar almaz, yağmur görmez, güneş görmez. Bu alanda Şile'ye doğum yaptıracağım inşallah. Bir on gün sonra falan. Ona bir doğumhane yaptım. Gayet de güzel oldu, başarılı oldu yani. <laughs> Hem buradan yavrularını büyütür. Buradan sonra yani doğumhaneden sonra da alan da bayağı var yani. Bayağı büyük alan. Geniş. Burada benim kafeslerim var zaten. Tavşan işte civciv büyütme. Ondan sonra şu malzemelerimi çıkarırım olmazsa dışarıya. Bu alanda çok güzel yavru daha önce de yaptım ben yani. Kocaman alan. Her yer zincir. Köpek malzemeleri. Bu çapa makinesini olmazsa dışarıya alırım. Ya da dururum bilmiyorum da. Bu şekilde. Kapalı. Mis gibi alan.
Dün bayağı bir uğraştım o doğumhaneyi yaparken. Dünyanın toprağını taşıdım ona. Kara. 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 Babacık. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Tosunum. <laughs> Kalk Kara. Gezme tozla iş, işleri bitti Kara. Değil mi oğlum? Ama bayağı alıştı maşallah. Yani bir üç dört gündür bağlı. Akşamları salınıyor. Yoksa bizim Kara'yla işimiz zor. Gel bakayım. Gel. Sen nereden geliyorsun ya? He? Kara. Gel oğlum. Gel. Gel bak zincirini dolamışım bak gel. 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 Bak zincirini böyle dolamışsın. Böyle dolayınca gel. Gel. Zincirin kısalmış. Gel. Heh. Tamam babam. Tosunu. Aferin benim oğluma. Aferin benim karama. İşte böyle arkadaşlar. Hem dedim size doğumhaneyi göstereyim, hem civcivleri göstereyim. Yaptıklarımızı da bir ufak tefek çekelim. Hadi cümleten hayırlı akşamlar, Allah'a emanet.